Bugün saat 16.30'a kadar büyük bir terslik olmazsa dünya 5 trilyon dolar değerlemeye sahip ilk şirkete merhaba diyecek. Bugün Nvidia 5 trilyon dolar değerlemeye ulaşacak. Dün Nvidia CEO'sunun yaptığı açıklamalar hisseyi coşturdu ama kapanışa kadar 5 trilyon dolara ulaşamamıştı. Şu anda erken piyasada 5 trilyon dolarlık değerlemeyi aşmış durumda. Peki neden Nvidia bu kadar yükseldi? Nvidia balon mu? Yapay zeka balon mu? Batsın mı bu dünya? Yoksa daha aslında önümüze gideceğimiz çok yol mu var? Ama videoya başlamadan önce hepinizi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Sevgili atamın kurduğu Cumhuriyete yeterince sahip çıkıyor muyuz? Tartışmalı. Ama elimizden geleni yapmalıyız. Çoluğumuza, çocuğumuza Cumhuriyet sevgisini, Atatürk sevgisini aşılamaya devam etmeliyiz. Ben böyle düşünüyorum. Diyelim ve yeni bölüme başlayalım. Nvidia neden 5 trilyon dolara ulaştı? Ne zaman patlayacak? Ve ezbercinin hep söylediği gibi 1 trilyon dolar değerlemeden beri aynı şeyi söylüyor. Nvidia 100 yılın balonu mu yoksa Nvidia 100 yılın fırsatı mı? Hepsini sizler için değerlendireceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle Nvidia CEO'su Jensen Huang ne dedi ona bir bakalım. En önemli verdiği mesaj şuydu. Önümüzdeki 6 çeyrekte Nvidia'nın 500 milyar dolar civarında ciro yapacağını düşünüyorum dedi. 500 milyar dolar. Başka bazı önemli açıklamalar da var. Biraz sonra ona geleceğiz ama bu 500 milyar doların şirketin değerlemesi üzerindeki etkisine hemen bir bakalım. Wall Street tahminlerine göre önümüzdeki 6 çeyrekte Nvidia'nın yapacağı toplam ciro 380 milyar dolar civarında gözüküyordu. Şunları alt alta toplayabilirsiniz. 500 milyar dolara çıkması demek zaten kabaca şirkette %30'a yakın yeni bir büyüme beklentisinin oluşması anlamına geliyor. Bu tabii ki doğrudan doğru hisse senedi fiyatına %30 olarak yansımayacak ama ciddi bir yansıma yapacağını tahmin ediyorum. Neden derseniz Nvidia'yı çok pahalı bulanlar var. Ben hiç o görüşte olmadım. Ben hep Nvidia'yı ucuz buldum biliyorsunuz. Hatta düne kadar çok ucuz buluyordum. Şimdi ucuz buluyorum diyelim. Bunun sebebi de herkes başka rasyolarla ilgili. Benim ilgilendiğim tek bir rasyo var. PEG rasyosu. PEG rasyosu klasik fiyat kazancın ötesinde bir rasyodur. Fiyat ve kazancı büyümeye böler. Çünkü düşünün, bir şirket var hiç büyümüyor. Onun fiyat kazancının anlamıyla büyümeye hızla devam eden bir şirketin fiyat kazancı anlamı bambaşka olur. Nvidia'ya baktığımızda son 12 ay fiyat kazanç bölü büyüme rasyosu yani PEG rasyosu 1.11, bu sektör ortalamasının %24.33 altında. İleriye yönelik baktığımızda ise rasyo 1.18, bu da sektör ortalaması olan 1.83'ün %35.35 altında. Ana kural şu: 1'in altında olduğu sürece PEG rasyosu harika. 1 ile 2 arası alınabilir. 2'nin üzerine gittiği zaman dikkatli olmakta fayda var. Dünkü gelen satış büyümesi hedefleri henüz Wall Street tahminlerine yansımadı. O yüzden biraz önce gördüğüm sayılar bir önceki günün sayıları. Onlar yansıdığı zaman bu 1.83'lük oran 1.50'lere, 1.48'lere gerilecek diye düşünüyorum. Bu gerileme geldiği anda da Nvidia'nın önünde yeni bir değerleme sıçramasının yolu açacak aslında. Tabii ki bu böyle temel bir matematik, kesinlikle çalışan bir şey değil. Piyasanın değerlendirmeleri çok çok önemli. Ama matematiğin bize söylediği şey, Nvidia bugün itibariyle düne göre %30 civarında daha ucuz. Peki Nvidia genel olarak ucuz mu? Orası biraz tartışmalı açıkçası. Fiyat bölü kazanç forward'a baktığımızda 42.45'lik bir oran var. Sektör ortalaması 25.84, onun epey üzerinde. Yani %64.26 kadar burada yukarıda görüyoruz. Yine fiyat bölü kazanç forward olarak baktığımızda 43.56'lık bir oran var. Sektör ortalaması 33.59, sektörün %30 kadar üstünde. Yani her iki göstergede de sektöre göre biraz daha pahalı. Ama tek konu o değil ki, bir de büyümeye bakmak lazım. Büyümeye baktığımızda ciro büyümesi forward sektörün %781.69 üstünde. Korkunç bir büyüme var. Yine EBITDA büyümesine baktığımızda sektörün %554.79 kadar üstünde. Çok hızlı büyüyen bir şirket var. O yüzden burada gerçekten bakmamız gereken rasyo PEG rasyosu ve bence PEG rasyosu 1,5 civarına indiğinde şirket tekrar çok çekici anlamına gelecek. Ben bir süredir Nvidia'yı tut olarak değerlendiriyordum. Kendi adıma bunu ala değiştirmeye niyetliyim şu anda. Tekrar da Nvidia'da pozisyon inşası yapacağım. Geçen hafta bir miktar Nvidia almıştım ama bu gene açıklama beni çok heyecanlandırdı. Peki neler söyledi Jensen bu 500 milyar doların dışında? ABD Enerji Bakanlığı ile beraber büyük bir işbirliğine girmişler. 7 yeni AI süper bilgisayarı inşa edeceklermiş. Oldukça büyük bir proje bu. Oracle ile ortaklıklarını kuvvetlendiriyorlar. En büyük yapay zeka süper bilgisayarlarından bir tanesi Oracle ile beraber inşa edeceklerini açıkladılar. Nokia'ya dün nur yağdı. Nokia'nın 6G teknolojisi 1 milyar dolar kadar yatırım yapacağını söyledi Nvidia. Buradan galiba Nokia'nın değerine bir %25 kadar ekledi. Yılların ölü şirkete tekrar can geldi. Palantir ve CrowdStrike'la işbirliklerini duyurdu. CrowdStrike'ın hissesi buna oldukça olumlu tepki verdi. Kuantum tarafına biz hızlı gireceğiz, güçlü gireceğiz dedi. Biz de kuantumla ilgili işler yapacağız dedi. Önümüzde daha zaman var ama hibrit sistemler, yani mevcut GPU'larla kuantum çiplerinin beraber kullanımı mümkün olabilir dedi. Bu neyi vurdu? Rigetti gibi son derece şişmiş, hiç para kazanmayan, büyük sermaye ihtiyacı olan kuantum çip şirketleri epey sert vurdu. Nvidia için ise olumlu haber oldu. Belki bilenler var, ben uzun zamandır Rigetti'de short pozisyondayım. Yani Rigetti'yi açığa satmış durumdayım. Ve ABD'de önümüzdeki yıllarda daha fazla üretim yapacağını söyledi. Biliyorsunuz bu çerçevede hem Intel'e ortak olmuş durumda hem de TSMC'nin bazı üretim tesislerini Amerika'ya çekiyorlar. Orada üretimi artıracağız dedi. Sonra da Trump'a övgüler yağdırdı. Müthiş bir devlet başkanı dedi. Bizi tekrar büyüme yolculuğuna soktu. Her an kapısı açık. Eski yönetimlerde ulaşamıyorduk. Trump'a ise her zaman ulaşıyoruz dedi. Burada da tabii ana amaç yıkama yağlama yaparak Çin tarafındaki sıkıntıları aşmak. Çünkü Çin'de Nvidia cirosu şu anda sıfırlanmış durumda yasaklardan dolayı. Bununla ilgili bir gevşeme gelmesini istiyor. Ve Trump dün bununla ilgili bir gevşeme gelebileceği mesajını verdi. Trump dün hem fentanil, biliyorsunuz bir uyuşturucu madde, Çin'den bunun ithalatının, kaçak ithalatının olduğunu söylüyordu Amerika'ya ve Çin'in bu konuda kısıtlamalar yapmasını istiyordu.
Çin o konuda galiba yeşil ışık yaktı ki fentanilden dolayı getirdiği %20'lik gümrük vergileri silmeyi düşünebileceğini söyledi. Ve Blackwell çipleriyle ilgili de Çin'le görüşüyoruz dedi. Blackwell biliyorsunuz Nvidia'nın en ileri seviye çipleri. Şu anda bırakın onları, normal orta seviye çiplerini bile Çin'e satamıyordu. İşte bütün bu haberler Nvidia hissesini tabii coşturdu. Peki Nvidia şimdi çok pahalı mı değil mi? O çerçeveye biraz bakmakta fayda var. Öncelikle bakmamız gereken şey Wall Street'in tepkisi ne oldu? Wall Street'ten epey yeni reytingler geldi. Bakın burası 28 Ekim'i gösteriyor. Yani Jensen'in açıklamaları sonrasında Wells Fargo'dan 5 yıldızlı bir arkadaş buy dedi, al dedi, 220 dolar hedef verdi. Cantor Fitzgerald'dan yine 5 yıldızlı bir arkadaş GC Muse, çok başarılı bir arkadaş bu arada. O da 300 dolarlık hedef verdi. Rick Schaffer 5 yıldızlı bir arkadaş 225 dolarlık hedefle al dedi. Stacy Rasgon 225 dolarlık hedefle al dedi. Thomas O'Malley 240 dolarlık hedefle al dedi. William Blair hedef vermemiş ama o da al demiş. Bunların çoğu reiterate, yani daha evvel de zaten al veren insanlar şimdi hem alı tekrar söylüyorlar hem de hedef fiyatı biraz daha yukarı çıkartıyorlar. Toplam baktığımızda Wall Street değerlendirmelerine %11.92 kadar yukarı yön görüyorlar. 225 dolarlık hedef fiyatla, fakat dikkat ederseniz 37 kişi değerlendirmiş Nvidia'yı. Bunlardan sadece 7'si dün güncelleme yaptı. Yarın itibariyle yeni güncellemeler de gelecektir diye düşünüyorum. Tabii ki Wall Street analistleri yanılabilirler. Nvidia hissesi buradan aşağı doğru gidebilir. Ama eğer 2-3 yıl önce Nvidia'yı pahalı bulmuyorsanız Nvidia şu anda daha da ucuz hale gelmiş durumda. Toplam değerin yukarı gitmesi insanların kafasını karıştırıyor. Ama Nvidia'nın kendi değerleme çarpanları, sektörle kıyaslamalı değerleme çarpanları, bütün bunlar çerçevesinde baktığımızda Nvidia'nın fiyatı şu anda aşırı değil. Hatta dünkü eğer güncellemeler biraz önce gördüğümüz gelecekle ilgili gelir beklenti içerisine gelirse Nvidia bir hayli ucuz gözükmeye bile başlayacak. Anlattıklarım elbette bir yatırım tavsiyesi değil, yanılabilirim. Ben Nvidia'da uzun zamandır long pozisyondayım. Hem Nvidia'yı hem AMD'yi tutuyorum. AMD'de pozisyon biraz daha da büyük hatta. Ama dünkü haberler Nvidia için hakikaten harikaydı denebilir. Başka bazı değerlemelere bakalım. Morningstar Nvidia'ya 3 yıldız veriyor. Morningstar bu yıldızları neye göre veriyor derseniz bir şirketin rekabet duvarlarının gücüne göre veriyor. Ve diyor ki Nvidia'da geniş bir duvar var. Yani rakiplerini aşması zor bir duvar var. Değerlemeyi de çok pahalı bulmuyorum diyor. 3 yıldızın anlamı değerlemenin de çok yüksek olmadığı yönünde. Bu güncellenmedi tabii, bir önceki günün verilene dayalı. CanSlim metoduna göre de Nvidia alınabilecek en yüksek puanı alıyor. 99'luk bir composite rating var. Hissenin hem momentumunu hem de şirketin temellerini çok beğeniyorlar. Her yönden çok kuvvetli buluyor. Bizim sık sık başvurduğumuz bir metodolojidir CanSlim metodolojisi. Bütün bunlar tekrar söylediğim gibi Nvidia hissesi buradan düşmez anlamına gelmiyor. Ama bence Nvidia'nın eğer Amerikan ekonomisinde çok ters bir şeyler olmazsa yukarı doğru yönü konfirme edilmiş durumda.
Buradan bir 225 ile 260 aralığında bir yere doğru yürüyeceğini tahmin ediyorum. Birlikte tabii izleyeceğiz. Peki bütün bunlar yapay zeka balonu hakkında bize ne söylüyor? Biliyorsunuz yapay zeka balonundan çok endişe edenler var. Kısmen de bu endişelere katılıyorum. Çünkü Nvidia'nın bu satışları yapması için öncelikle hyperscaler'ları, mesela Meta gibi dev şirketlerin Nvidia'dan çip almaya devam etmeleri gerekiyor. Başka oyuncuların da çip alım yarışına katılmaları gerekiyor. Ve bir yandan da bu çipleri Nvidia'dan satın alan şirketlerin bunları bir kâra dönüştürmeleri gerekiyor. Yani Meta gibi, Amazon gibi, Microsoft gibi, Google gibi hyperscaler'ların veya yeni piyasaya giren daha küçük boyutlu veri merkezi işletmecileri, işte CoreWeave gibi, Nbis gibi şirketlerin bunların da buradan gelen bu çiplerle karlı işler üretmeleri lazım. Ve o tarafta finansman sıkıntıları var. Finansman sıkıntılarından kastım, bu iş çok büyük sermaye gerektiriyor. Bugün bir veri merkezinin kurulması milyarlarca dolar para harcamaya gerektiriyor. Bunların binaları da çok pahalı binalar. Bunun içerisinde çipler, soğutma sistemleri, güvenlik sistemleri, inanılmaz yatırımlar yapılıyor. Yani 100 megawattlık bir yapay zeka veri merkezi için kabaca 1-1,5 milyar dolar civarında bina masrafı var. 4-4,5 milyar dolar civarında da ekipman masrafı yükleniyor. Peki bu para nereden gelecek? Çünkü gelir tarafında henüz çok büyük bir gelir yok. Yani bu veri merkezleri bu çiplerden henüz çok büyük gelir elde edemiyorlar. OpenAI en uçtaki en önemli tüketici aplikasyonu bu meselenin. Onun geliri de yıllık 15 milyar dolar civarında ve bu sadece cirosu aslında çok büyük zarar ediyor. Yani burada Nvidia çipleri piyasaya satmayı beceriyor hakikaten ve önümüzdeki dönemde bu daha da artacak diyor. Sırf Nvidia değil, AMD'nin gelecek tahminleri de çok düzgün şu anda. Bu arada Qualcomm ben de kendi çipimi üretmeye başlıyorum diyor. Yani bu tarafta çip tarafı çok coşkulu. Veri merkezleri tarafı çok coşkulu. Oralardan çipleri alıyorlar. Bunun üzerine soğutma sistemleri, güvenlik sistemleri kuruyorlar. Bütün o ekosistem coşmuş durumda. Ama sonunda bu Nvidia çiplerinin paraya dönüşeceği yer uygulamalar. Yani neler olacak burada? Mesela dün yine bir işbirliği duyurdu. Bizim portföyümüzde olan bir şirket Joby. Hava taksisi, akıllı hava taksileri yapan bir şirket. Uçan araba yani. Mesela uçan arabalara bu dönüşecek ki orada ciro elde etsin. Dün yine Uber'le bir işbirliği duyurdu. Uber'le beraber otonom taksi filoları kuracaklar ki bu paraya dönüşecek. Dün Palantir'le olan işbirliğini tekrar kuvvetlendirdiğini anlattı. Palantir bunu büyük kurumların işine yarayan yazılımlara dönüştürecek ki Nvidia çipleri para yaratacak. Yani şu andaki durum uzun vadede çok para kazanacak gibi gözüküyor yapay zeka sektörü. Ama şu anda sadece çipçiler mutlu. Diğerleri deli gibi para harcıyorlar. Bu para harcayanlar içerisinde Amazon gibi, Google gibi şirketler nakit akışı kuvvetli firmalar. Buna para bulabiliyorlar fazla borçlanmaya gitmeden. Kaldı ki onlardan bir tanesi olan Meta bile dün uzun vadeli bir borçlanmanın içine girdi. Oracle gibi bu kadar kuvvetli nakit akışı olmayan firmalar sürekli olarak ya yeni hisse senedi satmak zorundalar ya da borçlanacaklar.
Daha küçük oyuncular, CoreWeave gibi, Nebius gibi oyuncular ise parayı bulmak için her şeyi yapmak zorundalar. Ki bu gelirler yaratana kadar süreci taşıyabilsinler. Tabii buradaki en büyük risk OpenAI. OpenAI 1 trilyon doların üzerinde para harcayacağına söz verdi. Bütün piyasayı ayağa kaldırdı. OpenAI'nin o parayı nereden bulacağı epey şüpheli çünkü gelirleri bu işe yetmiyor. Bu çerçevede bakınca hakikaten bir balon ortamından bahsetmek mümkün. Bir de bu şirketlerin birbirine ortaklıkları var. İşte mesela AMD ile OpenAI ortaklık kuruyorlar. AMD'nin hissesi yükseliyor. Nvidia OpenAI'ye yatırım yapacağını söylüyor. OpenAI'nin hissesi yükseliyor. OpenAI hissesi yükseldiği için daha fazla para bulacağından daha fazla Nvidia çip alabileceği düşünülüyor. Bundan dolayı o da yükseliyor. Yani bir de böyle bir grift şu anda, böyle bir döngü de var sektörde. Aslında çok somut dışarıdan yeni müşterilerden gelen büyük bir para akışı olmadan sektörün değerlemeleri yukarı doğru gidiyor. Bunlara balon denebilir. Burada bir balon riski olduğu da %100. Öte yandan bütün mesele gelip şuna dayanıyor. Acaba yapay zeka gerçekten verimlilik iyileştirmeleri getirecek mi? Büyük şirketler yapay zekayı yoğun şekilde alacaklar mı? Orada gidip bakabileceğimiz bilançolardan bir tanesi Palantir. Palantir'de inanılmaz bir büyüme hızı görüyoruz. Demek ki büyük kurumlara oradan fayda katılıyor gibi. UiPath gibi şirketler büyük kurumların yapay zeka sayesinde otomasyonu geliştireceği iddiası üzerine oynuyorlar ve bayağı da yol alıyorlar. Cirolarında büyümeler var. OpenAI'nin baktığımızda ciro büyümesi yıldan yıla %40, %50'lerde. Yani bu tarafta bir büyüme var. Ama bu büyümenin hızı şimdilik çip yatırımları hızına yetişemiyor. Üstelik de arada o büyümeyle bu yatırım arasında bir nakit açığı doğma ihtimali de var. İşte insanları diken üzerinde tutan konu bu. Acaba bu ciro büyümesi gerçekleşecek mi? Acaba yapay zeka gerçekten sözlerini tutacak ve insan hayatını, şirketlerin verimliliğini çok değiştirecek mi? Mesela ilaçların üretiminde, yeni ilaçların keşfinde devrimler olacak mı? Bu belirsizlikler var ki yol alınmakla beraber henüz net değil orası. Ama somut olan konu şu anda çiplere acayip talep var. Veri merkezleri hızla büyüyor. Büyük paraya ihtiyaçları var. Parayı şimdilik buluyorlar. Hep bulmaya devam edecekler mi, etmeyecekler mi? Konu böyle. Ben nasıl görüyorum? Ben yapay zekanın hem Amerika Birleşik Devletleri hem Çin için en kritik öncelikli konu olduğunu düşünüyorum. ABD'nin geçmişte bir konuya bu kadar kitlendiğinde hep olumlu yol aldığını gördük. Yani iki tane bunun örneği var tarihte büyük. Biri Ay'a inme yarışı veya uzay yarışı. Kazandılar yarışı ve Rus ekonomisi burada tamamen devre dışı kaldı biliyorsunuz. Başka önemli bir örnek 2. Dünya Savaşı'ndaki Manhattan Projesi. Nedir Manhattan Projesi? Atom bombasını geliştirme projesi. İnanılmaz büyük bir kaynağı mobilize ettiler ve atom bombasını geliştirip savaşın galibi haline geldiler. Yani Amerikalıların böyle bir çılgın yönü var. Bir alana kilitlendikleri zaman bütün kaynakları oraya yükleniyorlar ve sonuç alabiliyorlar. Öte yandan bugünün o günlerden farkı Amerika çok borçlu bir devlet. O borçlarını döndürmek konusunda da zorlanacağı anlar olabilir. Yani epey bir belirsizlik var. Hem yapay zeka tarafında hem de Amerikan ekonomisi tarafında. Ama ben yapay zeka devriminin devam edeceğine inanıyorum canı gönülden. Evet, arada sert düzeltmeler olabilir. Arada piyasalar paniğe kapılabilir. Mesela bir veri merkezi şirketi yeni kredi bulamayabilir. Bir ödeme zorluğu yaşanabilir.
Bir yerde bir talebin istediği kadar olmadığına dair haberler düşebilir. Bunlar yapay zeka balonu şişerken zaman zaman inmelere neden olabilirler. Ama ben açıkçası henüz bir ciddi balon oluşmadı. Daha alacağımız çok yolun olduğunu düşünüyorum. Özellikle yapay zekanın geliriye dönüştüğüyle ilgili haberler gelirse daha gideceğimiz çok yol var diye inanıyorum. Bu çerçevede yapay zekada hala longum ama tabii dikkatle izliyorum gelişmeleri. Tehlikelerin de farkındayım ama hiç risk almadan da yatırımcı olunmaz. Anlattıklarım asla bir yatırım tavsiyesi değil, elbette yanında bilirim. Ama yapay zeka ile ilgili ve Nvidia ile ilgili görüşlerim bu şekilde. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.